Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Marvel Future Fight'a yeniden başlıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz ve bu kısımlar hani boş kısımlar aslında, oynamak istemiyordum ama oynayalım. Şöyle hemen klasik başlangıçlarımız. Bunu her zaman yeniliyorlar büyük ihtimalle bu kısmı. Ve bu da güzel aslında. Burayı hemen şöyle yavaş yavaş oynayalım. Daha sonra indirmeyi bekleyip daha sonra devam ederiz sıfırdan. Bakalım burada neler oluyormuş. Böyle böyle bir şeyler. Arkadan birisi geldi. Black Bolt geldi. Hoş geldi. Ve T'Challa geldi. Hoş geldi. Evet. Bakalım bundan sonra. Evet. Konuşmalarımız geçiyor. Daha sonra devam ediyoruz. Şöyle 3, 2, 1. Buralar çok çok boş kısımlar açıkçası. Yani burası gerçekten önemsiz kısımlar. Sadece böyle bir başlangıç, oyuna ısınma turları falan diyebilirim burası için. Şöyle hemen bitirelim burayı ve yavaştan oyuna başlayalım. Çünkü bu seride inanılmaz şeyler yapacağız. Yeni başlayan serisinde bu sefer daha güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Şöyle klasik oyunumuzun başlangıcı bu her zaman böyleydi. Sadece grafikler daha güzel oldu. Hikaye daha güzel gözüküyor artık gözümüze. Şimdi <clears throat> evet, burada bakalım neler oluyor. Kaptan Amerika kapışıyor. Güzel, devam. Thor abimizle kapışıyorlar. Evet. Evet, Kaptan Amerika şu anda bitti. Evet, meşhur lafını söylemedi ama biz duymuş kadar olduk bence. Güzel. Kategori 3 yeteneğini de kullanabiliyoruz artık. Bu iyiymiş. Şöyle hemen devam edelim biz. <clears throat> Grafiklerini kendinize göre ayarlayın. Çünkü yüksek grafikte her zaman oyun kasar. Yani çok iyi bir telefonunuz yoksa eğer düşük grafiklerde kullanın ki ben bile düşük grafiklerde kullanıyorum. Çünkü öyle alıştım. Ama yüksek grafikte kullanabilirsiniz. Böyle finishliyoruz işte. Ya ulan canım da bitmiş. Neyse. Zaten burada hiç cam bitmiyor ve yavaştan burayı biz bitirelim. Şu yüklemeler falan geçsin. Hemen buraları geç, burayı geç diyorum ve oyunumuz yavaştan başlıyor. Bizi direkt hikaye görevine yönlendiriyor. Şöyle sefer modu diyelim, geç diyelim, başla diyelim. Burayı da hemen oynayalım. Size belli başlı şeyler yapmanızı söyleyeceğim ki bu hikaye görevini bitirmeniz lazım. Bir kere bitirin mutlaka. Önemli çünkü. Hikaye görevini nasıl bitirin? Bir dakika. Hemen şöyle şuraları halledelim.
Güzel. Şöyle normal yetenekleri kullanalım. Size işte diyeceğim ki hikaye görevini bitirin, bunu bunu yapın, şunları yapın diyeceğim ve siz de bunları yapacaksınız mutlaka. Zaten bu sefer biraz daha şey anlatacağım, basit anlatacağım bazı şeyleri, haberiniz olsun. Şöyle hızlı bir şekilde buraları bitirelim. Buralar çok çok kolay yerler açıkçası. Şöyle seni de aldık mı tamamdır. Arkadaşlarımız da geldi. Black Widow ablamız geldi. Stark abimiz henüz gelemedi herhalde. O daha sonra gelecektir herhalde büyük ihtimalle. Evet, buraları hemen hızlı bir şekilde bitirelim. Şöyle söyleyeyim, hani oyunun başları kolaydır. Hani bir yere kadar böyle rahat rahat gidersiniz, eğlenirsiniz, ne olur? Heh, eğlenirsiniz, güzel olur yani. Ama bir yerden sonra tıkanırsınız. Yani gerçekten oyunun belli bir kısmından sonra tıkandığınız bir bölüm oluyor ve bu tıkandığınız kısımda oyuna biraz para yatırmanız gerekiyor açıkçası ki artık tıkanmayın, yani ilerleyebilin. Yoksa bir yerden sonra ilerleyemezsiniz. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Tabii hiç para yatırmadan oynayanlar da var ama inanılmaz sabır istiyor ama birçok kişi de yani bir şey yapmak için uzun zaman bekleyemiyor. Yani bu açık ve net. O yüzden böyle yani şöyle hızlı bir şekilde burayı bitirelim. Güzel. Bizi bu şekilde oyuna başlatıyor. İlk önce Thor'la başlıyoruz. Oraya geçiyoruz. Orası sadece oyunun başlangıç kısmı. Daha sonra bu gerçek hikaye görevimiz. Hikaye görevimizin ilk bölümü. Ve burayı da hızlı bir şekilde geçiyoruz. Zaten daha önce hikaye görevi serisi yapmıştık. Nereyi nasıl geçtiğimizi göstermiştik. Belki bu seride zor kısımları tekrardan geçeriz. Eğer bunu istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bu şekilde ilk kısmı bitirmiş olduk. Hızlı bir şekilde ilk bölümün tamamını hikaye göreviyle yemeyeceğiz tabii ki. Şöyle bu kısmı da halledip bu kısmı zaten bu kısmı bize direkt oynattırıyordu diye hatırlıyorum. O yüzden hızlı bir şekilde burayı da bitirelim. Daha sonra bir şeylerden bahsetmeye başlayacağım. Şöyle bunları tek tek atalım. Biliyorsunuz hani bu oyunda şey var. Tür avantajı var. 4 tane sınıf var zaten. Çevik, dövüşçü, evrensel ve ışın türü. Burada yukarıda zaten gösteriyor. Diyor ki size dövüşçü karakter çevik karaktere daha fazla hasar vurur. Çevik karakter ışın karaktere daha fazla hasar vurur. Işın karakter dövüşçü karaktere daha fazla hasar vurur. Evrenselde hepsine güzel bir şekilde hasarını vurur ve hepsinden az bir şekilde hasar alır. Az bir şekilde derken eşit miktarda hasar alır. Bunu da söyleyelim. Yani bu tür avantajını ezberleyin mutlaka. Özellikle Shadowland'da işinize yarayacaktır. Mesela gidip de çeviye neyle girmeyin? Işın türüyle girmeyin mesela. Veya ışın türü karaktere karşı gidin çevik türle girin. Hani ışınla ışınla da girebilirsiniz. Dövüşçüye dövüşçüyle de girebilirsiniz. Bu da olabilir tabii ki. Ben arada öyle giriyorum yani.
Şimdi şurayı da hızlı bir şekilde bitirelim. Savaş makinesi gelmiş, hoş gelmiş. Hikaye görevimizi seri bir şekilde bitirelim. Zaten defalarca bitirdim burayı yani. Artık oynamaktan sıkıldım ama tabii ki siz ilk kez oynayacaksınız ve hikaye görevi güzel açıkçası, bunu söylemem lazım. Şöyle burayı geç diyeceğim. Gerçekten ben hikaye görevini çok beğenmiştim. Evet, belki ödülleri çok tatmin etmeyebilir ama hikaye görevimiz gerçekten güzel. Yani <laughs> gerçekten güzel yapmışlar diyebilirim. İlk geldiğinde ben gerçekten çok çok sevmiştim. Şöyle buradan kim kaldı? Ha, gel. Gel hele gel. Hızlı bir şekilde burayı bitirelim. Daha sonra oyun hakkında ince detayları daha böyle basit bir şekilde anlatacağım. Önceki serilerde hani en çok söylenen şuydu. Hani gerçekten sıfırdan başlayan birine anlatmıyormuşum gibiydi biraz. Bunu da haklısınız. Evet, doğru, gerçekten de öyle. Bu sefer biraz daha basit anlatacağım bazı şeyleri. Dediğim gibi. Sadece şuraları bitirmek istiyorum. Hani hiçbir şeye atlamayalım istiyorum ki aklınıza çok fazla soru işareti kalmasın. Bu seriyi elimden geldiğince uzun tutmaya çalışacağım. Hani demeyeceğim böyle 10 bölüm işte 15 bölüm falan devam edeceğiz diye. Çünkü öyle deyince asla olmuyor yani. Şöyle hemen geçelim. Yaklaşık bir 10 dakikaya geldik zaten. Hemen Vision'la da kapışalım şöyle. Mesela Vision ışın türü. Ben gidiyorum dövüşüyle kafa tutuyorum. Bendeki de işte böyle bir akıl. Hemen Black Widow'la şöyle tek atalım diyecektim. Atamadı, neyse. Bu şekilde burayı da bitirmiş olduk. Hemen bakalım bizi nereye yönlendirecek, onu da merak ediyorum. Şöyle geç diyelim. Hemen bunu da geç diyelim. Daha hikaye görevine devam etmeyeceğiz herhalde. Veri indiriyorsun. Tamam, bunu da hızlı bir şekilde indirdin değil mi? Evet, güzel. Oyun verimizi de indirdi. Şimdi hikaye görevine devam ediyor. Bu hikaye görevi çok çok kolay aslında ama hikaye göreviyle devam edelim bari. Yani bize direkt bitirttirecek mi acaba? Ne yapacak anlamadım ki. Neyse, şöyle hızlı bir şekilde biz oynamaya devam edelim. Bir dakika hemen devam edeceğim. Şimdi hikaye görevinden çıktım. Buradan devam edeceğim. Bakın burada bize 7 gün boyunca bu ödülleri verecek. Özellikle şu 6 yıldız özel seçici karakter önemli bir ödül. Onun haricinde şu ustalık biletleri çok çok önemli değil. Onları rahat bir şekilde kullanacağız. Yine seçici 6 karakter de, 6 yıldız karakter de önemli. Burada bize her hafta verecek ve son haftada, 4. haftada da seçici kategori 2 karakter verecekmiş. Burada 8 haftalık giriş ödülümüz var. Bu etkinlik arkadaşlar. Bu sizde olmayabilir, haberiniz olsun. Bu sadece bir etkinlik şu anki.
Aylık girişte her zaman olacak. Burayı kapatıyorum. Bunları alıyoruz. Şimdi hemen tekrardan devam edeceğiz. Evet, şimdi ayarlarımızı yaptık. Güzel bir şekilde başlangıcımızı yaptık. Baktım hikaye görevini bize sonuna kadar götürecek dedim. Dur yani. Orada bir durduk. Şimdi anlatmam gereken şeyler var. İlk önce oyun mantığından bahsedeceğim biraz. Oyun mantığı şu şekilde. Karakter kasma üzerine. Karakteri açıyorsunuz. Daha sonra karakterin rütbelerini yükseltiyorsunuz. Yükseltiyorsunuz. Daha sonra gücünü arttırıyorsunuz falan filan fistan. Bu şekilde ve daha sonra nasıl anlatayım? Bakın kristal var, altın var. Gördüğünüz gibi altınımız var, kristalimiz var. Bunları sakın ama sakın harcamayın. Bakın burada yeni bir paket gelmiş. Diyor ki yeni ajanlar için özel bir teklif. Marvel Future Fight yolcunun başında sana yardımcı olacak özel bir indirim. 600 kristal veriyor. Şurada bize 6 yıldız seçici veriyor. Bakayım burada kimler var ona bakmak istiyorum. Bakın şu Carnage normalde paralı bir karakter. Ve aynı şekilde Hyperion da paralı bir karakter. Şöyle bakıyorum başka birisi var mı diye. Bu iki karakter normalde paralı. Aa, X23 de veriyor. Bu zor kasılan bir karakter. Daha sonra Nightcrawler da zor kasılan bir karakter. Aynı şekilde Kid Omega da zor kasılan bir karakter. Bunları buradan veriyor. Bak bu güzel olmuş yani. Ama tabii ki bizim hesaplara vermiyor büyük ihtimalle. Bunu görmüş oldunuz. Bunu indirim sonu diyor ki 6 gün. İlk 7 gün içerisinde bunu alacaksınız alın. Yani eğer ben oyuna para yatıracağım diyorsanız bu karakterleri buradan alın. Yani evet. Bunu söyledim. Her neyse. Diyeceğim o ki altın ve kristalleri biriktirin. Asla hiçbir şeye harcamayın. Beraber harcayacağız. Yani har vurup harman savurmayın yani. Bunlar önemli. Çünkü gelen kutumuzda neler var? Bunlara bakalım. Karakter veriyor. Beyaz kaplanı verdi. Seviyemiz artıyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Daha sonra burada hepsini al diyelim. Bize 1 milyon civarı altın, 100 kristal verdi. Bir yıldız seçici karakter verdi. Burada zaten sınırlı Vision'ı alabiliriz. Yani alalım gitsin. Yani çok da önemli değil bir yıldız bir şey. Hemen kapat diyelim. 6 yıldız karakter verdi. Bu köşede bir dursun. Tanıtım var. Yeni güncelleme var. Bu falan, bunu geçiyorum. Şimdi takımımıza geldik. Burada bizim toplam 5 tane karakterimiz var. Şimdi Iron Man, Captain America ve Karadul hikaye görevinden 6 yıldız, hatta kategori 2 olacak. Peki bu ne demek bunu bilmiyorsunuz ama siz burada hikaye görevini bitirince bunlar <clears throat> gerçekten güzel bir şekilde yükselecekler. Şöyle gelelim.
Bunları kasmayın. Herhangi bir seçiciden, herhangi bir şeyden almayın. Yani ilk önce yapmanız gereken şey, gidin ilk gününüzde hikaye görevini bitirin. Eğer zorlandığınız bir kısım olursa benim kanaldaki hikaye görevi serime bakabilirsiniz. Orada nasıl geçtiğimi görebilirsiniz. Ben de hızlı bir şekilde burayı bitirmeye çalışacağım. Zor gördüğüm kısımları ise videoyu alacağım ve anlatımda bir şekilde geçeceğim. Siz de zorlandığınız bir kısım olursa söyleyin ki aralarda, ara videolarda bunları anlatırız. Arada etkinliklerimiz geliyor. Bunları mutlaka yapın. Etkinlik görevi diye şöyle sol alt kısmında geliyor. Bunları hepsini tek tek yaparsınız. Tabii şu an yeni başladık ama oyundan biraz bahsedelim. Şimdi karakteri biz biyometrik adı verilen bir tane malzemeyle açıyoruz. Karakterin biyometriği var. Bunu topluyoruz. Her yerden toplanabiliyor. Nerelerden toplandığını göstereceğim zaten. Daha sonra karakteri açıyoruz. Böyle Vision mesela. Bir yıldız gördüğünüz gibi buna rütbe atlı diyoruz. Yine biyometrikle bu karakteri biz 6 yıldıza kadar getirebiliyoruz. 6 yıldıza kadar. Daha sonra ustalık var. Ustalığını da 6 yıldıza kadar götürebiliyoruz. Daha sonra karakter ekipmanı kısmı var. Şimdi biz dediğim gibi 6 yıldıza kadar rütbesini götürdük. 6 yıldıza kadar ustalığını götürdük. Tamam. Karakter ekipmanı kısmı var. Bakın burası da gelişiyor. Ama ilk önce seviye var. Seviyemizi arttırıyoruz. Seviyemiz 60'a kadar geliyor. Ondan sonra karakter ekipmanı kısmından karakterimizin ekipmanlarını 20 yapıyoruz. Hepsini 20 yapıyoruz. Daha sonra yaptık mı? Daha sonra karakterimizi kategori 2'ye yükseltmek için bizden belli başlı malzemeler istiyor. Veya direkt kategori 2 yapmak için kategori 2 biletimiz oluyor. Bunlar ne? Tabii ki hepsini tek tek göstereceğiz. Bu şekilde karakterimizi kategori 2 yapıyoruz. Daha sonra potansiyeli olan karakterler oluyor. Ve biz bu karakterlerin potansiyelini üstün başman keserek fark ettiriyoruz. Mesela diyelim ki Vision'ı kategori 2 yaptık. Daha sonra gidiyoruz. Hemen şöyle baş düşman kısım var burada. <clears throat> Burayı hallettikten sonra gidiyoruz. Baş düşmanda Vision'ı kesiyoruz. Mesela Vision'la baş düşmanı kesiyoruz ve potansiyeli yavaş yavaş doluyor. Potansiyeli %100 olduğunda ise potansiyelini açıyoruz ve 60'tan 70'e kadar geliştiriyoruz. Daha sonra kategori 3 yapma kısımları falan var ama bunları tabii ki anlatacağız. Şimdi ilk bölümümüz bu şekilde. Yani yavaştan oyunun mantığını anlattık. Oyunun mantığı karakter kasma yönünde. Karakterlerimizi kasıyoruz. Yavaştan biraz daha bir şeyler daha anlatayım. Eksik kalmasın. Şimdi karakterlerimizin hepsi güçlü değil. Mesela Kaptan Amerika, Iron Man, Karadul. Bu halleriyle güçlü değiller. Bu karakterleri kostüm almamız lazım. Kostümle bu karakterler güçlü oluyor. Mesela Kaptan Amerika'ya diyelim ki Hydra kostümü. Genelde en son kostüm neyse o kostüm güçlüdür.
Yani gerçekten güçlüdür. İlk kostüm indirimimiz 700 kristal, ilk kostümü beraber alırız. Haberiniz olsun, bunu da söyleyelim. Bu şekilde bunları kostüm alıyoruz. Mesela Karadul, değil mi? Son kostüm neymiş? Marvel'dan Karadul kostümü. Beyaz kostüm. Bunu alıyoruz ve bu karakter gerçekten güçlü oluyor. Tabii ki sadece kostüm almak yetmiyor. Ben karakter güçlendirmeyi en son ayrıntısına kadar size bu seride göstereceğim. Bu şekilde. Daha sonra tabii ki yetmiyor. Bir de bizim bir sistemimiz var. Kart sistemi. Burada toplam 5 tane kart var. Bizim asıl mantığımız bu. Oyundaki en önemli mantığımız bu olacak. Buraya çok çok dikkat edeceğiz. Buraya çok çok özen göstereceğiz. Karakter kasmaktan önce, kostüm almaktan önce, başka herhangi bir şeyi <clears throat> biriktirmekten önce şuradaki 5 tane kartımızı çok iyi yapacağız. Ben size burada kart etkilerini tek tek anlatacağım. Hangilerinin olması gerektiğini, hangilerinin olmaması gerektiğini anlatacağım. Oynanabilecek oyun modlarını anlatacağım. Hepsini tek tek anlatacağız bu şekilde. Ben şimdi burada videoyu artık bitireceğim. Hikaye görevinde ilerleyeceğim. Zor kısımlarda videoya tekrar devam edeceğim. Onun haricinde bu video bu şekildeydi. Bu sadece başlangıç kısmımızda, her zaman klasik başlangıç kısmımız biraz boş geçiyor ama ikinci videolar genelde yavaştan dolu dolu olmaya başlıyor. Bu seride bütün oyun modlarına değineceğim. Hepsine tek tek değineceğim. Haberiniz olsun. Güzel bir şekilde seviyemizi arttıracağız. İsim koyamıyor muyuz şu anda? Mesela hemen şöyle bir gelelim. Yok. Değil mi? Aynen. Tamam. Biz şimdi hikaye görevine devam edeceğiz. Bu şekilde bu videoyu bitirmiş olduk. Mutlaka seriyi güzel bir şekilde izleyin. Videoyu izlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.